Bir gece taksi şoförü Osman durağa yaklaşırken yoldan bir müşteri el eder. Adamın üstü başı düzgün, elinde evrak çantası, belli ki iş çıkışı bir beyefendi. Osman yanaşıp durur, adam arka koltuğa oturur. Şoför bey, Nişantaşı'na çek, acil işim var. Osman kafayı çevirip şakayla karışık. Abi acele dedin ama bak bu araba jet değil, taksi. İki dakika müsaade et de çalıştırayım. Yolcu hafif gülümser, buyur çalıştır bakalım der. Taksi hareket eder, sohbet başlar. Abi sen ne iş yapıyorsun? Avukatım, hatta iyi bir avukatım sen. Ben mi? Vallahi ben de adalet dağıtıyorum ama biraz farklı yöntemlerle. Adam şaşırır. Nasıl yani? Taksiyle mi adalet dağıtıyorsun? Osman gülümseyerek aynadan bakar. Tabii. Mesela geçenlerde bir zengin kadın bindi. Parası çok, keyfi yerinde ama elli kuruş indirim için ağız yaptı. İndirdim kadını, yoldan bir işçiyi aldım. Kadının yol parasını ondan almadım. Adalet bu değil mi? Avukat kahkaha atar. İyiymiş. Peki başka? Osman ciddileşir. Abi dün bir adam bindirdiğim gibi telefonunu çıkardı. Sen ne kazanıyorsun ki bu işi yapıyorsun diye laf çaktı. O an fark ettim ki adama yol değil, ders lazım. Tam tünelde durdum, indirdim adamı. Şimdi tünelin sonundaki ışığı gör, belki anlarsın dedim. Avukat bu kez gülmekten kırılır. Osman abi vallahi adaletin bizimkinden iyi çalışıyor. Nerede dava kaybedersen seni ararım. Osman kafasını sallayıp güler. Abi benimkisi taksimetreyle. Seninki ise hep avanslı. Adalet bazen durakta bile fark eder.